Duruyor abi. Sabah bunu biraz biz şey yaptık.
İyi misin?
Canlandırdık yani.
İsmin ne? Kaldır kafanı.
Kaldır kafanı. Alalım ambulansa ya. Şey yapalım abi ambulansa.
Sedyede çalışmaz da
Şey ya, hayır.
Hayır,
yardımcı
Yok kaldırırız abi.
kolun artık
olabilir misin?
Oluruz abi, niye olmayak ya?
altına girip öyle yapalım yani.
Tamam, bir koltuğun altına girerseniz hadi.
He, öyle kaldıralım
Sedyeyi getirseniz daha güzel olur.
Var mı plastik
artık öyle yapalım.
Sedye.
Götürürüz götürürüz ya.
Şeyini alalım da. He.
Plastik sandalye getir, koş koş.
Yakışıklı. Bir plastik
Koş koş Umut.
Bir yardımcı olursanız
sandalye getirsene.
Plastik
Oturtturalım onu öyle götürelim
biraz.
sandalye getir, oturtur sandalyede kaldırak götürek abi.
hadi.
Dur.
Gidemiyor gidemiyor o.
Ayağı şey olmasın da yanmasın bir de.
Yok yok, yanmaz yanmaz. O komple ıslak komple.
Üzeri de he, ıslanmış.
Komple ıslak, yok yok yanmaz.
Alalım abi.
Merve sen çekil oradan. Beylerden biri geçsin, yardımcı olsun.
Sandalyeyi de
Sen yapacağın iş değil o.
Bakamıyoruz abi.
Gel.
Necmi abi ayaklarını tut.
Tut ayaklarından. Arkadan mı olacak?
Arkadan almış isterseniz.
Bir saniye ben yapayım.
Sedyeyi çek biraz.
Ya anahtar nerede anahtar?
Sedyeyi çek.